Üreticiyi ürettiği üründen para kazanamamak üzerine kurgulayıp ona verdikleri 3-5 kuruş destekleme parasını lütuf olarak görmelerini sağlıyorlar. Tüketiciye de daha önce kasaba gidip bir kol, bir but, kilolarca kıyma ve kuşbaşı alan tüketiciye de bak 250 gram kıyma alabiliyorsun, daha ne istiyorsun boyutuna getirip onu da yardım kolileri üzerinden lütufkar hale getirdiler. Şimdi bu fakirliğin ve yoksulluğun yönetilmesi toplum bilimde bir mühendislik çalışması. Açık ve net olarak söylüyorum. Hem çiftçilerin oy deposu olarak kalması hem de tüketicilerin ikna edilebilmesi için bu lütufkar ortamlar üzerinden ki her gün televizyonlarda, miting alanlarında görüyoruz. 3 kuruş daha verdim, 5 lira verdim, şunu yaptım, bunu yaptım. Devlet düzeninde bunlar olacak şeyler değil.